Arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte şu gördüğünüz butona basıp hediyemizi alacağız. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ben sıramızı alalım. Bir, zaten hiç kimse gelmemiş. Merhabalar. Ay dediğinizi anlamıyorum. Veriyorum yani, siz yaparsınız ben de duymuştum. Geçelim. İşte iki tane var. Bir, iki. Evet arkadaşlar. Şimdi gidip bir tane yani rastgele geldiğimiz eve, yani şu anda ben karakterimin evini yapmadım. Başka karakterimin işte. Hemen bir tane rastgele bir eve gidip yapalım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Ay. Eve gideceğiz. O evimi çok güzel tasarlamıştım. İçine de bir tane ailem koymuştum. Hadi girelim. Arkadaşlar, bu arada benim 9 gün sonra doğum günüm. Mesajlara, hani benim 9 gün sonra doğum günüm olduğu için eğer işte yorumlara doğum günün kutlu olsun ya da kalp emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ben sizi çok seviyorum. Evet, evim böyle. Yani oyunum azıcık donuyor. Karakterimi de getireyim. Buradan açalım. Güzel bir şey çıkarsa aileme veririm ya da kendime alırım. Şuraya oturayım ya. Yani bu benim evim sayılır. Yani bunu çok sevmedim ama buraya uyar yani. Bir tane şey yaparım. Güzel. Deneyeyim. Arkadaşlar karakterime giydirip geleyim. Evet arkadaşlar, giyindi karakterim. Bence çok güzel oldu.
Hemen bunu keşke elimde açsaydım ya, elimde taşıyabilirim. Şimdi buna bir tane paket lazım. Şu ailemin şunu alsam zaten bir tane var. Ay, almayın. Burada kalsınlar, birisinde şey işte. Neyse bunu da hemen şuraya asalım. Alacağım ve ne koyacağım ve şunu da hop. Böyle işte bu ev çok güzel. Arkadaşlar bunu da kendi karakterime elbise olarak kullanacağım. Çünkü çok güzel. Görüşürüz. Bye bye.